Her gece, her gece ölüyor hayatım. Her gece senaryom aynı hatalı. Her gece sürekli dönüyordu aklım. Amaçsız bir çocuk hayatı aynı. Karışık o aklı, anlamsız gelir her şey. Her gece olan haksız. Yıldızlar bile bak oransız ama aynada kendini bulamazsın. Her gece, her sene, her saniye. Tanrım ruhum eskilerde. Uçurumun dibinde saat ileride. Müziğin sesiyle oranlı hep. Boktan bu senaryo döngüde hep. Ömrümün yarısı son çizgide. Gözümden düşüşte tüm herkes hep. Bırakın beni kendi kendime. Zaman akıyor ama pilot benim. Kumdan saatim hayat gibi. Acı gerçekler gösterir. Sisli bu havadaki görseli. Gösterin bana büyük resmi.